Getiriyoruz maalesef ki daha acı fotoğraf kareleri var gazete manşetlerinde ve maalesef ki 9'u çocuk, 20'den fazla şehit var. Neler yaşanıyor, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, maalesef İsrail normal bir ülke olamayacağını ve böyle bir devlet terörü kullandığını çok net bir şekilde görüyoruz. Çünkü yani böyle ne Ramazan dinleyen, ne kutsal mekan dinleyen, ne insan hakkı, ne hukuk dinleyen bir yapısı var. Bu açıdan yani yaşananlar çok üzücü ve normal bir modern döneme, çağa sığmayan bir anlayış ve uygulama görüyoruz İsrail'den. Ve bu yani bölge istikrarına, bölgenin huzuruna, kalkınmasına, birleşmesine, işbirliğine çok ciddi zarar veriyor. Yani
Asıl neden nedir efendim? Biraz da buradan ilerleyişimizi sürdürelim.
evet, asıl neden belki yani vaktimiz ne kadar şey bilmiyorum ama yani İsrail buraya bir sömürge politikası olarak, bir projesi olarak geldi.
Hı hı.
Osmanlı'yı yıkmak için de aynı şekilde yani nasıl Ermeni projesi Osmanlı'yı yıkmak için kullanıldıysa İsrail de burada tam Osmanlı'nın ya İslam dünyasının kalbine, özünde de Arap dünyasının kalbine yerleştirildi ve Osmanlı'nın yıkılmasına büyük büyük rol oynadı. Bugün de yine parçalanmış olan bu toprakların böyle parçalı ve istikrarsız devam etmesine katkı yapıyor, olumsuz anlamda etki yapıyor.
Hı
Bu açıdan da büyük güçler tarafından destekleniyor. Amerika başta olmak üzere Avrupa, yine Rusya'sı, Çin'i, yine İsrail'i destekler. Büyük güçler bölgenin kalkınmasına, huzuruna çok fırsat vermek istemiyorlar. İsrail burada yani bir haydutluk yapıyor. Yani önüne geldiği zaman, işine geldiği zaman saldırıyor her tarafa. Bir yandan da Filistinleri buradan kaçırmaya çalışıyor. Yani Filistinleri sıkıştıra sıkıştıra mahalle mahalle, köy köy, işte köylülerin yani zeytin ağaçlarını kesiyor, topraklarına el koyuyor. İşte aynı şekilde bugün Kudüs'ü boşaltmaya çalışıyor. Bunun bizimle ne ilgisi var? Demin anlattığım tarihi yönün yanında bugün de yine Doğu Akdeniz'de bizi dışlama çabalarının başında yine İsrail'in Doğu Akdeniz petrol ve enerji sahalarını, yani ekonominin hasır ekonomik bölüm yani bölgeleri paylaşırken Türkiye'yi dışlamak istemesi, yani Yunanistan'la beraber arkasına bazı Arap ülkelerini de alarak Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den dışlamak istemesinde yatıyor. Bu da bizim için çok önemli. Yani nasıl Filistinlerin hakkı yeniyorsa Türkiye'yi de aynı şekilde hakkını yiyip bölgede mağdur etmek istiyorlar. Bölgeden çıkarmak istiyorlar. Tabii Türkiye bunu kabul etmiyor ama Filistinliler mağdur bir şekilde, hani bütün yük onların omuzuna düştüğü için Hem Arap dünyası hem İslam dünyası sessiz kaldığından bu halklardan dolayı değil, rejimlerin böyle bir bağımlı yapısı, zayıf yapısından kaynaklanıyor.
hı.
Halklarda büyük bir tepki var ama yönetimler maalesef demokrasiyle gelmediği için büyük bir sessizlik gösteriyorlar. Yani konuşurlarsa da belki usulden konuşuyorlar. Gerçek anlamda bir tepki zor görüyoruz. Ama yani gerçekten bölgede adalet ve huzur mücadelesinde İsrail'in bu olumsuz tavrının engellenmesi ve önlenmesi lazım. Bu ortak bir mücadele. Bunda hem Filistinler hem bölge halkı ciddi zarar görüyor.
Ahmet Bey, şunu da sormak istiyorum. Türkiye olarak tepkiler günlerdir ard arda geliyor ama ABD'nin de nasıl bir tepki vereceğini biz Türkiye olarak az çok biliyoruz. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsrail'e teşekkür etti yine geçtiğimiz günlerde. Bu da başka bir nokta. ABD şu an ne yapmak istiyor?
İsrail bir yandan Amerikan politikalarını test etmek istiyor. Yani Trump zamanında bir açık çek aldı İsrail.
Hı hı.
Her türlü her istediğini yaptı. Bugün ise böyle bir ya acaba Biden ne yapacak diye Biden'ı da test ediyor. Müslümanları test ediyor.
Hı hı.
Çünkü Amerikan politikaları genel olarak İsrail yanlısıdır. Ama demokratlar der ki biz demokratız, demokrasi, insan hakları, hukuk, adalet bizim için önemlidir der. Sözde, en azından sözde böyle böyle söylerler. İsrail bunları test ediyor. Yani Ramazan ayında işte çoluk çocuk demeden yani böyle baskı yaparak, yerlerinden sürerek, öldürerek büyük bir fecaat işliyor. Ama buna ne tepki verecek? Hem Amerika hem Avrupa Birliği, işte modern dünya dediğimiz parantez içerisinde bu dünyanın tepkisini ölçmeye çalışıyor. İslam dünyasının tepkisini ölçmeye çalışıyor. Bu açıdan da baktığımızda çok bir şey değişmeyeceğini görüyoruz. Yani Biden o kadar büyük hani laflar etmesine rağmen veya işte demokrasiden, insan haklarından bahsetmelerine rağmen çok bir farkı olmayacağını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani bu burada Amerikan yani Batı sömürgesinin İsrail'i tek başına güçlü değil, Batı sömürgesinin bir uzantısı olarak görmek lazım. Öyle görünce de bölgeye yani yapacağı her türlü operasyona, istikrarsızlık faaliyetlerine destek veriyorlar. Yani bölge ayağa kalksa, yani Batı'nın burada Amerika dahil yani enerji kaynakları, ticaret, güvenlik birçok açıdan şeyleri sarsılır. Yani çıkarları sarsılır. Bunun için de İsrail'e açık çek verdiklerini görüyoruz.
Hı hı.
Yani
Aslında siz de evet bahsettiniz. Dünya çok sessiz, Almanya kınamak istemiyoruz diyor. ABD de ses çıkarmıyor maalesef ki. Daha ne kadar insanlık susacak, hem bunu sormak istiyorum hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Bakan Çavuşoğlu'nun da temasları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Filistin Devlet Başkanı ile Hamas Siyasi Büro Başkanı ile görüşmeler gerçekleştirdi. Zira Çavuşoğlu'nun da aynı şekilde temasları var. Nasıl seyir alır efendim bundan sonra olaylar?
Yani Türkiye tabii, neden Türkiye ile İsrail karşı karşıya geliyor? Çünkü güçlü ülkeler, yani normal hem tarihsel bir rolümüz de var ama güçlendikçe İsrail'le karşı karşıya gelmek normal. Çünkü İsrail bölgede güçlü devlet istemiyor. O yüzden bizim zayıf kalmamız için ciddi bir çabası var. Aynı şekilde İsrail'in, yani bu Siyonist projenin vizyonu Nil'den Fırat'a kadar, yani bizim Güneydoğumuzu da kapsayacak şekilde bir büyük İsrail hevesi vardır. Dolayısıyla bölgenin istikrarsızlığı, yani PKK'ya destek dahil bir sürü konuda İsrail'in rolü vardır, parmağı vardır. PKK'ya desteği konusunda zaten şey değil, sır değil. Bu açıdan baktığımızda Türkiye ile karşı karşıya geliyor. Neden Türkiye'nin sesi daha fazla çıkıyor? İşte Türkiye güçlü olduğu için. Türkiye zayıf olsaydı Türkiye'de aynı bazı bugün Arap rejimlerinin yaptığı gibi İsrail'e yaranmaya vesaireye çalışırdı. Tabii bundan bir fayda gelmedi Türkiye'ye. Bunu yani söylüyorlar, bizim yani İsrail'den ne şeyimiz var. İsrail sanıldığı kadar güçlü değildir. İsrail artı içeride de çok ciddi tenakuzları var, çok ciddi sıkıntıları var. İşte ekonomisi, bakın Trump her türlü hediyeyi Netanyahu'ya verdiği halde Netanyahu hala seçim kazanmakta zorlanıyor. Bu zorlandığı zaman da Filistinlere saldırıyor. Yani maalesef Filistinlerin kanıyla seçim kazanmaya çalışan bir yönetim görüyoruz. Çünkü hani bakın bunlar terörist. Biz eğer bir şey olmazsak, bu fanatiklerin oyunu almazsak, aşırı Yahudilerin oyunu almazsak işte Filistinler daha güçlü olacak falan diye bir propagandayla böyle yapıyorlar. Bu çerçevede baktığımızda yani Türkiye'nin hem karşı, yani bir anlamda bu mücadelede sesinin çok çıkması tesadüf değil, hem de yani İslam dünyasında liderlik yapabilecek yine bağımsız güçlü bir ülke olması dolayısıyla Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı ve diğer sivil toplum örgütleri de ciddi bir çalışma gösteriyorlar. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Cumhurbaşkanı Putin'i aradı. Katar, diğer ülkelerle yine mümkün olduğunca büyük bir diplomasi trafiği yaparak İsrail'e baskı uygulamaya çalışıyorlar. İsrail bu baskılardan anlar. Yani İsrail yani haksızken haklı görünmeye çalışır her zaman. Haksızlığını yüzüne vurduğunuzda geri adım atar. Bunun net örneği Mavi Marmara'da olmuştur. Yani haksızlığını en net ortaya çıkaran bir örnek olmuştur. Çok yani rezil olmuştur bir anlamda ve kendi dostları bile İsrail eleştirdiği için ne yapacağını bilememiştir. O yüzden bu baskıyı üzerinde tutmak lazım. Yani tamam bir şey olmuyor, bir şey değişmiyor değil. Yani oradaki Filistinlerin üzerindeki baskının hafiflemesi için hem diplomatik baskı, yani hem işte Filistinlere maddi manevi yardım, yani sosyal medya desteği bile çok önemli. Çünkü orada bir avuç Filistinli büyük bir onur mücadelesi veriyor. Hepimiz adına veriyor bunu. Çünkü Kudüs Müslümanların kutsal mekanı, Kur'an'da geçer yani.
Ve buradan hani bizim adımıza onlar büyük büyük ölçüde Filistinliler mücadele ediyorlar. Biz de bunlara destek olmak, manevi de olsa, sözle de olsa destek olmak zorundayız. Ve bu onlara, hani onlar zaten bu direnci yapıyorlar ama bizim o desteğimiz onlara güç veriyor ve ellerinden topraklarının çalınmasını ve tabii yurtlarından sürülmelerine engel olacak bir durum ortaya çıkıyor. Yani bu da yani en azından yapabileceğimiz bir şey.
Hı hı. Sayın Uysal, son olarak şunu sormak istiyorum. Saldırılar sizce ne kadar daha devam eder?
Yani saldırılar şey var tabii, şimdi Hamas'la beraber bir zıtlaşma var. Hamas'ta İsrail'i yani biz bu işten yani yaptığın yanına kar kalmayacak babında böyle bir füze ve el yapımı füzelerin fırlattığını biliyoruz. Burada tabii hem uluslararası baskı hem yani arabuluculuk çabaları Hamas'la İsrail arasında böyle bir gerginlik olmasın çabalarının etkisi olacağını düşünüyorum ama gerginlik ihtimali de var. Gerginlik olursa tabii İsrail oradan bir hani kulağıma şey çarptı diye, ne diyelim, toz geldi diye gidip kafasına çekişle vuran bir özelliğe sahip. Yani Hamas'ın yaptığı böyle bir vızıltı şeyle yani çok bir etkisi olmuyor ama İsrail gidiyor bombalıyor. Bir bombada 10-15 kişi ölüyor. Böyle bir yani tırmanma ihtimali, riski de söz konusu maalesef. Ve yani inşallah tırmanmaz. Hem uluslararası kamuoyu hem Amerika. Tabii İsrail üzerine en önemli etki yine Amerika'dır. Amerika'da biraz utanır bu haksız uygulamaları son vermek için İsrail'e baskı yapar. Uluslararası kamuoyu önemli. İslam toplumunun yani İslam İşbirliği Teşkilatı'nın tepkisi önemli. Arap Birliği'nin tepkisi önemli. Yine Türk devletlerinin tepkisi de burada önemli olacaktır. Çünkü İsrail gerçekten hukuksuz ve anlamsız bir şey yapıyor. Filistinleri buradan çıkarmaya çalışıyor. 1000 yıllık yurtları, bunu Filistinlerin kabul etmesi mümkün değil.
Hı hı. Çok teşekkür ederim aktardığınız değerli bilgiler için. Çok sağ olun.
Eyvallah, iyi yayınlar.
Ortadoğu Araştırmaları Merkezi Başkanı Ahmet Uysal gün başlıyor da bizlerle.